Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Forzaa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna eklenen silahlardan bir tanesini deneyeceğiz. Şurada görmüş olduğunuz bir silah var. Bunu test edeceğiz. Hemen geçelim. O Bora'yı henüz alamadım. Bunları zaten ücretsiz bir şekilde veriyor. İki tane burada silah var. Yani bu var mı bilmiyorum Türkiye'de. Bunun değişik bir versiyonu var diye biliyorum ben. Neyse ve yeni gelen kutuları falan açacağız ilk başta. Şunları bir kullanalım. Karakterlerimizi kullanalım. Şunları hep bir envantere atalım. Bir kalmasın. Bir kıyıda köşede sömürelim yani hepsini. Aa, ejder varmış bak. Şimdi gelecek olursak şunlardan bir başlayalım. Neon pençesi miydi? Yanlış görmediysem. Neon pençesiydi. Oyuna eklenen farklı bir harita var mı bilmiyorum ama eğer ki varsa ona da bakacağım. Yani bir bir inceleyip. Bu arada yorumlarda çoğu kişi oyuna giremediğini falan söylemiş. Arkadaşlar, oyuna bir güncelleme geldiği için artık bulunduğunuz VPN'lerden giriş yapamıyorsunuz. Ben de yaşadım. Onunla ilgili bir video gelecek. Eğer ki yorumlarda çok görürsem böyle. Şimdi buna geçelim abicim. APK. Tamam. Aha. Şey versene ya. Bora'yı ver bize, Bora'yı. Bora'yı ver. Bak Bora'yı ver. Canımı ya hadi. Vermedi ya. Tamam. Vermedi buradan. Buradan verir mi bir şeyler? <laughs> Tamam. Bıçak verdi bir tane de. Takla. Ve 5K'da. Şimdi 30 günlük bir şey mi verecek buradan? Tamam. Abi buradan ne istiyorum? San Martin Diriliş. Püh, vermedi ya. Çok zor abi oranları. Acayip zor. O kadar zorlaştırmışlar ki. Çıkmıyor. Ben o videoda <laughs> şansa bala çıkartmışım yani, onu anladım.
Zaten ben onu videoları stoklayacağım için problem yok. Seni kullanmaya da gerek yok. Burada taklamızı önden bir kullanalım. Yani buradan lazım olursa bu silahlar. Şunu da kullan abicim. Birinci slota seni, ikinciye seni, üçüncüye seni, bir de dördüncüye de takmadığımız ne var? Pompalı var. Pompalıyı takalım buraya da. Kırmızıya da seni takalım. Şimdi bir bakalım. Haritalarda değişen bir şey var mı? Tamam, bunu biliyoruz. Pardon, yanlış yere tıkladım. Bunu da biliyoruz. Değişen bir şey yok gibi. Tamam. Topkapı Sarayı. Bu ne? Taksim var. Petra. Yani girişi tamamen değiştirmişler. Burada bence oynanmaz halde. Yani tasarımı elbette güzel. Tasarımda hiçbir problem yok ama benim ya çok güzelmiş bu harita deyip oynayacağım bir harita değil. Açıkça söylemek gerekirse. Yani yorumlarda da çoğu kişi yazmış haritanın kötü olduğunu. Biz bir oyuna geçelim. Bura güzel. Tamam, buradan devam. İnsan, evet, pardon, insan. Gücü zaten elvericiye kıyasla düşük. İlk önce bıçağı görüyorsunuz zaten. Bıçak normal. Mızrak. Ses geliyor mu bu arada? Aynen geliyor. Şu an gelmesi lazım. Ha bak şimdi şey olayı vardı ya. Sağ tıklıyordunuz mouse'la, otomatiğe falan alıyordu. Onu kaldırmışlar. Ha. Birazcık sıkıntılı abi. Bak bu güçlü. Bu güçlü abi. Bu kullanılır. Ama diğerine kaskını kırdım, bir dakika. Oğlum çok seri.